Transformers Prime'da önceki bölümde.
Bunlar paha biçilemeyecek kadar değerli kalıntılar. Peki karşılığında ne istiyorsun?
Sadece bir kez daha Decepticon olmak.
Peki söyler misiniz bugün neyin peşine düşeceğiz efendim?
Starscream'in gerçek amacının.
Ah, büyük ve kuvvetli Skyquake. Benim sözlerimi dinleyeceksin. Simbios. <laughs> Hissedebiliyorum.
Çok garip.
Aramıza dönmene müsaade edeceğim.
<laughs> Sonunda oldu.
Bence Cybertron'daki ilk insan olmasam bile ilk insan değişim programı öğrencisi olabilirim.
Neden Omega anahtarlarından bahsetmediniz?
Fark etmemişsinizdir ama son günlerde işler biraz kızıştı.
Demek yakında gerçekten dönüyorsunuz ha?
Merak etme, sen de ziyarete gelirsin. Gezegeni düzelttiğimizde bize katılabilir, öyle değil mi Bulk?
Miko.
Beni de götürüyorsun, öyle değil mi?
Neden olaya şöyle bakmıyoruz? Cybertron'a ulaşma konusunda eksik olmakla kalmadık. Ayrıca gezegenimizi kurtaracak çözümü de Starscream'e kaptırdık.
Bildiğimiz kadarıyla evet.
Sizce Starscream Decepticonlara mı katıldı?
Omega anahtarlarını kullanarak Megatron'un güvenini kazanmıştır.
<laughs> Bir de en yüksek alıcıya satmaya çalışmadan. Bizimle bağlantıya geçmeye kalkışması beni şaşırtmazdı.
Tamam, bu garip.
Starscream'den mi?
Hayır. Dreadwing'ten. Ve görüşmek istiyor.
Silahını bırak.
Hemen ellerini kaldır.
Çarpışmaya gelmedim. Bunu vermeye geldim.
Solus Prime'ın çekici.
Patlamak üzere olabilir.
Dreadwing, karşılığında bizden ne istiyorsun?
Sadece akıllıca kullanmanızı.
Peki Omega anahtarları?
Megatron'un elindeler. Sıkı korunma altındalar.
Scream Decepticonlarla anlaşma yapmış.
Neden?
Decepticonların üzerine bir utanç gölgesi düştü. İşte bu yüzden artık onlardan olmak istemiyorum.
O zaman teklifim yine geçerli. Bize katıl ve bu anlaşmazlığı sonsuza kadar bitirmemize yardım et.
Türüme ihanet etmek, teklifini kabul etmemi gerektirmez.
Bu Star Saber değil. Ama Megatron'un kılıcını parçalayıp ona gücünü göstermeye yeteceğinden eminim.
O tür bir çekiç değil.
4 Omega anahtarı da Decepticonların elindeyken çekici aynını yapmak için kullanmak daha uygun bir amaç olur.
Böyle bir güçle bile yeniden inşa sahip olmadığım bir uzmanlık seviyesi gerektirir.
Umarım herkesin eve dönüşünü engellemek için Megatron anahtarları ortadan kaldırmaz.
Megatron kötü olsa bile anahtarları planladığı amaç için kullanacağına inanıyorum.
O zaman onları yakalayıp işbirliği yapmaya zorlayalım. Yani Cybertron'u kimin düzelttiğinin ne önemi var?
Eğer Cybertron'u Megatron düzeltirse, politik çıkarı için kullanacağına hiç şüphe yok.
Anlayamadım.
Aynı zamanda Decepticonların lideri kendini gezegenimizin kurtarıcısı olarak gösterip bütün Otobot türlerini vatan haini ilan edecek.
Ve büyük Decepticon dönemi.
Megatron'un bu sözde başarısı yurda dönen yurttaşların zihinlerini ve kıvılcımlarını zehirleyerek Cybertron'u yıllarca etkileyebilir. Yeni bir çağ için ideal bir yol.
Ama hala umut var. Megatron anahtarlara sahip olsa bile Omega kilidinin varlığını henüz keşfetmiş durumda değil.
Omega kilidi mi?
Bekle. Anlayamıyorum.
Dört kalıntının harekete geçirilmesi için tasarlandı. Kilidin yerini Megatron bulmadan önce belirleyip anahtarları elimize geçirene kadar güvende tutmalıyız.
Çözülecek başka Iacon verisi kalmadı. Bu kilit dünya üzerinde bir yerde olabilir.
Aslında Kilit Cybertron'da.
Ne?
Nereden biliyorsun?
Alpha Trion, Star Saber'la gönderdiği mesaj sırasında bana yerini açıklamıştı.
Ve bize söylemedin mi?
Alpha Trion öyle olmasını uygun gördü. Solus Prime'ın çekiciyle Cybertron'a ulaşmak için artık bir nedenimiz daha var. Çabuk çalışmalıyım. Çünkü Megatron'a karşı olan avantajımız fazla uzun sürmeyecek.
Dreadwing. Ben de seni arıyordum.
Hizmetinizdeyim Lord Megatron.
Starscream'in dönüşünün emri altındaki ikizini kaybetmesinden sonra senin için zor olabileceğini tahmin ediyorum. Ama işbirliğin çok önemli. Eğer birleşirsek biz Decepticonlar yeniden kurduğumuz Cybertron'u yönetmeye yeteriz.
Anlıyorum. Ve sizi memnun edecekse efendim, dostumuzla yakından ilgileneceğim. Özel olarak.
Kalk bakalım tembel. T dişlini başarıyla aktarmayı bitirdim. Evet, bu işte o kadar iyiyim ben.
Ah, sonunda. Uçuşa geçip bulutların arasında dolaşmak için sabırsızlanıyorum.
Starscream. Bunu söylediğim için üzgünüm ama bir daha kanatlarını açtığını göreceğini hiç sanmıyorum.
Knockout, yardım et. Dreadwing, sana ne oldu böyle? Hayır, bekle. Skyquake yüzünden öyle değil mi? Bunu geride bıraktığımızı sanmıştım.
Ben de öyle.
Maalesef savaşların böyle sonuçları olabiliyor. Ama yemin ederim senin ikizin o kadar kötü durumda değil.
Ama sen onu düşürdüğün konumla saygısızlık etmiş oldun.
Ha, demek biliyorsun. Yapabileceğim bir şey olmalı. Öfkeni dindirmek için bir tür karşılık önerebilirim. Ha?
Kıvılcımın yeterli olacak.
Dreadwing! Geri çekil.
Bu saygısız yaptıklarının cezasını çekmeli.
Buna sadakat mi diyorsunuz efendim?
Geri çekilmeni söyledim. Hem de hemen.
Ama ben seni dinlemeyeceğim.
Ben iyiyim. Ben iyiyim. Lord Megatron, size sonsuza kadar minnettarım.
Sakın seni kurtardığıma beni pişman etmeye kalkma.
Bana mı öyle geliyor yoksa Optimus o mesajdan beri garip mi davranıyor?
Evet, bizden bir şeyler saklıyor.
Ratchet'ı bile ayrı tutuyor.
Optimus'un ekip arkadaşlarına güvenmemesi için bir neden söyleyin. Omega kilidini söylememesi için.
Çünkü söyleseydi Megatron gemisindeyken benden çıkarıp alabilirdi.
Ne fark eder ki? Anahtarlar hala Decepticonların elinde.
Tik tak knockout, tik tak. Megatron sonuçları bekliyor ve tanık olduğumuz şeye bakarak efendimizi hayal kırıklığına uğratamayacağımızı biliyorsun değil mi?
Biz mi? Dırdır etmeni saymazsak parmağını bile oynattığını görmedim.
Ona anahtarları getiren kişi benim. Ne işe yaradıklarını da göstererek kendimi daha fazla kanıtlamama gerek yok.
Ama eğer birinin estetik ameliyatı yüzünden araştırmam bölünmemiş olsaydı şimdi daha fazla ilerlemiş olabilirdim.
Bırak, ver şunu bana.
Ha, harika, bunu niye düşünemedim ki? Sen ne dersin?
Hazır. Şimdi. <laughs> İşte Dreadwing'in bu yüzden kendini kaybetmiş olması muhtemel.
Ama biz kaybetmedik.
Elbette. Açacak bir şey olmadan anahtarlar işe yaramaz. Uzay geçidini Cybertron'a ayarlayın.
Bu hayal bile edilemeyecek kadar karmaşık bir şey. Eskilerin bize hediyesi.
Ve liderimizin.
Buna inanmak zor. Çekici birkaç kez salladı ve bam!
Yer geçidi uzay geçidine dönüştü.
Sensörlerimiz atmosfer dışında dev bir enerjon patlaması belirledi. Böyle bir gücün yalnızca tek bir anlamı olur. Başka bir uzay geçidi hareketi.
Megatron Omega kilidinin Cybertron'da olduğunu keşfetmiş olmalı.
Anlaşılan avantajımızı kaybettik.
Ama Megatron bizim yıldızlar arası yolculuk yapabileceğimizi bilmiyor. Yani sürpriz faktörü hala bizim lehimize. Bu görevi elimizdeki her kaynağı kullanarak tamamlamamız gerekiyor.
Starscream, yokluğumda yönetimi sen devralacaksın.
<laughs> Onur duyarım efendim.
Peki şimdi neyin peşinde?
Ne pahasına olursa olsun Megatron durdurulmalı.
Anahtarların üzerindeki işaretlere bakarak aradığımız nesnenin Rast Denizi'nin dibinde olduğunu söyleyebilirim.
Optimus?
Hayır Ratchet, ben Jack. Bir sorun mu var? Okul bir saat önce bitti ve kimse bizi almaya gelmedi.
Çünkü şu anda ekipten hiç kimse müsait durumda değil. Başka bir ulaşım yolu bulmanızı öneriyorum.
Ne söylüyor?
Meşgullermiş.
O zaman Ratchet'a bizi almasını söyle. Sanki yapacak başka bir işi varmış gibi.
Hemen eve gidin. Sizi sonra ararım.
Alo? Kapattı.
Egzoz borusuna yine ne kaçtı bu robotun?
Ratchet ne olduğunu söyledi mi?
Hayır. Son günlerde bizi fazla dışlıyor gibiler.
Az önce ne oldu? Smokescreen. Ama bu imkansız. Otobotların buraya gelmesine imkan yok.
Saldırın! Anahtarları koruyun. Şu küçük kılıcını bir kez parçalamıştım ve birazdan yine yapacağım. O anahtarlar ya elimde olur ya da kıvılcımlarınızı söndürürüm.
Son kısma yardım edebilirim.
Kıvılcım söndürücü.
Starscream, Otobotlar Omega anahtarlarını ele geçirdi. Acilen buraya destek gönderin.
Aslında Lord Megatron, Soundwave bana son gelişmeleri anlatıyordu. Ve sizin için daha etkili bir çözümümüz var.
Yakında burada olurlar.
Alpha Trion burada bulacağımızı söyledi değil mi?
Koordinatlar burası. Sizce bu olabilir mi?
Ratchet, Omega kilidinin yerini tespit ettik.
Sonunda.
Alpha Trion'un söylediğine göre Omega kilidi Cybertron'un çekirdeğine kadar giden bir yol.
Optimus, böyle bir onur benim olmamalı.
Otobotlar, size planınızı durdurup o anahtarları bana vermenizi öneriyorum.
Peki bunu neden yapalım?
Çünkü ben de size insanları verebilirim.
Peki ya reddedersek?
O zaman kapsülleri açıp değerli dostlarınızı Cybertron'un zehirli atmosferine bırakmaktan başka seçeneğim kalmaz. Böylece başlarına gelecekleri izleyebiliriz. Hep birlikte.